Padenin yeni çıkan ürünlerini deniyoruz. Duyduğum kadarıyla bu ürünler hem dudakta hem yanakta hem de gözde uygulanabiliyormuş. Renklerimiz bu şekilde. İlk bunu deneyeceğim ya. Çok merak ettim. Ay bayağı koyu. Şöyle dokunduracağım sadece. Eyvah. Eyvah. Minicik bir nokta bile ne kadar yetti. Pigmenti çok iyi. Koyu olmasından korkmuştum ama bayağı güzel oldu. Elimle dağıtacağım. Benetint. Benetint muadili. Dudakta da yanakta da, yani özellikle yanakta çok beğendim. Şimdi pembeyi denemek istiyorum. Rengi bu şekilde. Şöyle çok az. Abartmadan. İstediğiniz gibi artırabiliyorsunuz. O yüzden çok beğendim. Bakalım dudakta nasıl duracak. Ay çok değişik oldu. İlk defa bu kadar soğuk bir pembe sürüyorum. Böyle oldu. Yani bana çok yakışmadı. Yani soğuk pembe tonları pek benlik değil gibi. Ama allık olarak beğendim. Bu rengi de merak ediyorum. O yüzden bir tarafımı temizleyeceğim. Rengi bu şekilde. İlk renge bayağı benziyor. Dudakta çok beğendim. Favorimi soracak olursanız kesinlikle ilk sürdüğüm oldu. Diğerleri de güzel. Soğuk pembeyi sadece dudağımda yakıştırmadım. Ama yanakta çok güzel duruyor. Son sürdüğüm de yine dudakta yanakta güzel oldu. Pelin'e çok teşekkür ediyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Bay bay.